Merhaba çocuklar. Şimdi sizinle biliyorsunuz bitirdik ünitemizi. Onunla ilgili sorular çözeceğiz. Hangi e, ders? Fen bilgisi, ışık ve ses ünitesi ile ilgili değerlendirme çalışmaları yapacağız. Başladık birinci sorudan. Aşağıdakilerden hangisi geçmişte günümüze, geçmişte günümüze kullanılan aydınlatma araçlarından birisi değildir? Geçmişten olacak. Bakalım geçmişten günümüze kullanılan aydınlatma araçlarından biri değildir. Mum, çakmak, ampul, gaz lambası. Evet, tabii ki çakmak. Çünkü çakmak bir aydınlatma aracı değil, çakmak bir e, ateş yakma aracıdır, değil mi? İkiye geçelim. Mehmet yaz tatilinin bir bölümünü dedesinin yanında geçirmek için köye gitti. Ne güzel Mehmet'e köy şimdi ne güzeldir. Gece olduğunda pencereden gökyüzüne bakarak dedesiyle çok güzel vakit geçirdiğini düşünen Mehmet, köylerinde şehirdekinden daha fazla yıldız gördüğünü fark etti. Mehmet'in köyde daha fazla yıldız görmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Köyleri yıldızların fazla olduğu yerde kurulmuştur. B. O gece gökyüzündeki yıldız sayısı fazladır. C. Köylerinde ışık kirliliği yoktur. D. Köydeki ışık miktarı şehirdekinden daha fazladır. Tabii ki sorunun cevabı nedir? Köylerinde ışık kirliliği yoktur diyebiliriz, değil mi? Cevap C. Üçe gelelim. Resimde bir kaset çalar, e, kaset görüyorsunuz, değil mi? Resimde görülen ses teknolojisiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Sesi metal bir silindir üzerine kaydeder. Hayır, kasetler sesi plastik bir şerit üzerine kaydeder. B. Üzerine kaydedilen ses pikaplarda dinlenir. Hayır, üzerine kaydedilen ses kaset çalarda dinlenir. C. Günümüzdeki en yüksek kapasitedeki ses kaydını yapar. Günümüzde siz bunu görmemişsinizdir bile, artık yok yani neredeyse. Ve D. Plaklara göre daha küçük ve hafiftir. Evet, zaten plaklardan sonra kasetler çıktı çocuklar. Plaklara göre daha küçük ve hafiftir. Cevap D. Gelelim dördüncü sorumuza. Aşağıdaki aydınlatma araçlarının hangisinin çalışması için elektriğe ihtiyaç yoktur? A. Karpit lambası, B. Akkor lamba, C. Halojen lamba, D. Led lamba. Biz şu akkor, halojen ve led lambayı ışık kaynakların ışık teknolojilerinde gördük değil mi? Bunların çalışması için neye ihtiyaç var? Elektriğe. Ama karpit lambadan hiç bahsetmedim size. Şimdi bahsedeyim. Genelde madencilerin kullandığı bir lambadır çocuklar. Şapkalarının üstü, tam üstüne, şu baret denir onların taktığı şapkaya. Şuraya konur böyle. Ee, içinde karpit denen bir taş vardır. O taşa şurada bir su vardır. Damla damla su damladıkça suyla tepkimeye girerek aydın ışık verir etrafa. Ve madenciler bu sayede elektriğe ihtiyaç duymadan ışık kaynağına sahip olmuş olurlar. Madencilerin kullandığı bir ışık lamba, e, ışık kaynağıdır karpit lambası. E, ve çalışması için de elektriğe ihtiyaç yoktur. Suyla karpitin tepkimesi sonucu çalışır. Gelelim beşe. Resme dikkatli bakmanızı istiyorum. Arkada binada çalışan inşaat işçileri var. Önde de bir kadın zavallı başını tülbentle sarmış, sanırım başı ağrıyor. Mustafa öğretmen ders anlatırken yandaki resmi öğrencilerine göstererek resim hakkında yorum yapmalarını istemiştir. Buna göre hangi öğrencinin yaptığı yorum yanlıştır? Evet, bakalım. Biz şunları değiştirelim bakalım isimleri. Bunu Nur diyelim. Bunu Mehlika diyelim. Bu yorumu e, kim yapsın kim yapsın? Behlül yapsın. Bu yorumu kim yapsın? Bunu da Umut Hamamcı yapsın. Bakalım. Nur demiş ki resimde binalarda oluşan ses kirliliği görülmektedir. Evet. B. Mehlika demiş ki oluşan ses kirliliği baş ağrısına neden olabilir. Evet, kadının başı ağrıyor. Doğru bir yorum. Behlül demiş ki rahatsızlığı önlemek için inşaat ustaları çok erken saatlerde çalışmamalıdır. Çok erken saatlerde çalışmamalıdırlar sabahın yedisinde. Evet, Behlül de doğru söylemiş. Umut Hamamcı ne demiş? Toplu taşıma araçlarını kullanarak ses kirliliğini azaltabiliriz. Bunun bu resimle bir alakası var mı? Yok. Umut Hamamcı bu sefer hayatında bir ilki gerçekleştirdi ve yanlış cevap verdi. Altıya gelelim. Aşağıdaki araçlardan hangisi ses kaydı yapmak için geliştirilen en yeni ses teknolojisidir? Bunun adı çocuklar plak. Bunun adı kaset. Bunun adı C D. Türkçesi yer yuvarlağı ama öyle bir şey diyorlar. Bilgi yuvarlağı. Bunun adı ise radyo. Şimdi bakalım ses kaydı yapmak için e, geliştirilen en yeni ses teknolojisi nedir burada? Tabii ki de C D'dir çocuklar. Geçelim arkaya.